Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanala abone değilseniz ve kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Analize geçecek olursak Bitcoin'de güncel fiyat şu anda kırk beş bin yedi yüz altmış seviyesinde ve kırk beş bin yedi yüz yetmiş altı seviyesinde bizim bir desteğimiz var. Şu anda bu destek noktasının altında seyrediyor arkadaşlar. kırk beş bin yedi yüz yetmiş altı ve kırk beş kırk altı bin beş yüz on üç seviyesi arasında gidip gelmeler yaşıyordu. E, kapanış bu seviye altında olursa arkadaşlar kırk dört bin dört yüz seksen yedi potansiyel geri çekilmedeki hedef ve kırk dört bin dört yüz seksen yedi kilit destek noktası arkadaşlar. Bu seviyeyi tekrar denemek istemesi durumunda e, tutunama, tutunma gelmezse arkadaşlar bu destek seviyesinde düşüş derinleşir ki düşüşün boyutu, boyutu kırk bin sekiz yüz yetmiş beş seviyesine kadar ilk etapta olabilir arkadaşlar. Yani kırk dört bin dört yüz seksen yedi önemli bir destek. E, kırılım altında gelirse arkadaşlar piyasa çöker, Bitcoin çöker, altcoin'ler daha çok çöker arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi yapalım. Fakat bu seviyede tutunmayı başarırsa kırk dört bin dört yüz seksen yediyi bile denemez. kırk beş bin yedi yüz yetmiş altı üzerinde kalırsa tekrar kırk altı bin beş yüz on üç seviyesine kadar bir yükseliş görme imkanımız var bizim B T C'de. E, zaten kırılım gelmesi durumunda kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş üç, kırılım gelmesi durumunda elli bir bin sekiz yüz elli dokuz bizim Bitcoin'deki yükselişteki ilk, e, etap hedefimiz ve şurada bir yatay yükselen trendimiz var bizim arkadaşlar. Bu yükselen trend de kırılmış durumda şu anda, altında gelebilecek her türlü kapanış arkadaşlar negatifliği simgeler. E, kesinlikle alımlarımızı yaparken her videoda tekrar ediyorum arkadaşlar, kademeli yapın, kademeli yapın, kademeli yapın. Çünkü olası geri çekilmelerde ekleme yapma imkanınız olsun. Şimdi şöyle yükselen bir Bitcoin varken, e, bir miktarda geri çekilme gelme potansiyeli var arkadaşlar. Ancak bu geri çekilme eğer kırk dört bin dört yüz seksen yediyi aşarsa, e, düşüş, e, had safhada derinleşebilir ki Bitcoin'deki yüzde sekizlik, yüzde yedilik düşüş altcoin'lere çok büyük, e, miktarlarda yansır. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Piyasa şu anda düşecek demiyoruz. Ancak düşme potansiyeli, e, olabilecek destek seviyelerinin altında kapanış gelirse arkadaşlar piyasa düşer. Bunu da garanti net bir şekilde söylüyoruz arkadaşlar. Destek gelmesini bekliyoruz. Destek alırsak piyasa normal, piyasa normale döndü diyebiliriz. Bu tarz geri çekilmelerde kesinlikle normal arkadaşlar. Kesinlikle panik yapacak hiçbir şey yok. kırk dört dört yüz seksen yedi kırılıp da kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe bir geri çekilme gelirse yine normal arkadaşlar. Bu seviyeden desteği alır, tekrar yükselir.
E, tekrar e, elli bir bin sekiz yüz elli dokuzu dener bu sefer. Ancak e, alımları yaparken yine uyarıyorum. Acele etmeyin. Kademeli alın arkadaşlar. Treni kaçırdım demeyin. Piyasada hiçbir zaman fırsat bitmez. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu da beğendiyseniz eğer bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar dilerim.